Kainatta muazzam kanunlar var. Hayran hayran bunları anlatıyor ama gelip de o kanunları koyan kanun koyucuyu göremiyor. Ebediyeti ıskalayan adama ne dersin ya? Namazın zahmetinden kaçıyor, sineğin ısırmasından kaçıyor, yılanın ısırmasına düşüyor. Ebediyeti kaybediyor, cehennemin ağzına atıyor kendini. Her şeyi biliyoruz değil mi? Bu bilmekle alakalı bir şey değildir. Bu fıtridir. Yaşamakla alakalıdır. İmanı çiviliyoruz, sabitliyoruz, çakıyoruz. Her bir secdemiz başımızı çekiç yapıp istikamet çivisini secdeye çakmaktır. Kulaklarım bir hafta içinde tekrar kürsüye çıkana kadar onlarca farklı meslek gruplarından, farklı ortamlardan haram lokma hikayesi duyuyor ki artık kalp gözü kör olmayan kim var diye insan merak eder olmuş. Nefsime söz geçiremiyorum. Azıcık feraset, azıcık basiretle söz geçirirsin kardeşim. Hiç düşünüyor musunuz? Bu sohbetlere niye geliyoruz? Niye burada toplanıyoruz? Gitsek şöyle gönül eğlendirsek ya. Hepinizin eli yüzü düzgün. Niye geliyorsunuz? Yani çay bedava diye değildir herhalde. Şimdi insanlar dinle ilgili konu açıldığında şöyle bir kolumdan tutuyorlar. Hocam aslında herkes her şeyi biliyor da yapmıyor. Ne kadar <laughs> güzel bir izah değil mi? Herkes her şeyi biliyorsa haşa ve kella, insanlar o zaman neredeyse sonsuz bir ilme mi sahip yani? Her şeyi bilmek nedir ya? Daha doğrusu insanlar arasındaki mevcut ilimlerden pek çok şey bilen. Mesela bir İmam Gazali, İslam'ın hücceti denilmiş kendisine ya. Böyle muazzam bir deha, muazzam bir zeka sahibi bir insan. Bilmediklerimi ayağımın altına alsam başım göğe değerdi diyor. Sokrat'a soruyorlar. O kadar şey araştırdın, okudun, öğrendin, hikmette, felsefede ilerledin. Ne bildin bugüne kadar? Bildiğim bir tek şey var demiş. O da hiçbir şey bilmediğim. Ama biz ne diyoruz? Her şeyi biliyoruz. O zaman mesele her şeyi bilmek mi? Bunu da burada bırakıyorum, geri döneceğim. İnsanın kaç gözü var? Bugün konuşacağımız konu kalp gözünü nasıl açarız? İnsanın kafa gözünden başka gözü de varmış. Ama hangi insanın? Hakiki insaniyet makamına çıkabilenlerin dört gözü vardır. İmam Zeynel Abidin'e soruyorlar. O da diyor ki Allah insanlara, her kula dört tane göz vermiştir. İki gözüyle dünya işlerini görür, iki gözüyle de ahiret işlerini görür. Allah bir kulu için hayır dilerse ondaki ahiret için olan iki gözü açar.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
İnsanda kalp gözü ve akıl gözü de vardır. Peki bu kalp gözünü nasıl açacağız abi ya? Bak, kalp gözü ahiret işi içindir ama hayatta kullanılır. Demek ki hayatın sırrı da biraz burada gizli gibi. Nedir bu kalp gözünün ve akıl gözünün ismi? Mesele aslında perdenin arkasını görebilmektir değil mi? Mesele kuyudaki cini görebilmektir. Ne yapmıştı oradaki genç? İki tane özelliğini kullanmıştı. Feraset ve basiretini kullanmıştı. Herkesin zahire baktığı anda o perde arkasına bakmıştı. Ve orada basiretiyle abisini çağırdı. Çünkü herkesin sizi terk ettiği anda sizi terk etmeyen hakiki kardeşinizdir. İlk yalpaladığın anda terk ediyorsa o senin hakiki kardeşin değildir. Kan bağı da olsa. Bazen din bağı kan bağından üstündür kardeşim. Hakiki kardeşin senin suretine bakmaz. Suretin maymun gibi olsa veya seni maymuna çevirecek günahların olsa gene de kardeşin senden yüz çevirmez. Senin tutunduğun son ipi tutan o adam olsa bırakmaz. Herkes bıraksa o vazgeçmez. İşte bunu bilmek basirettir. Bunu yatırım yapmak ferasettir. Şimdi kalp gözünü nasıl açacağız meselesine biraz geri dönmek lazım. Kalp gözü nedir? Basiret ince görüş, derin görüş demek. Peki feraset ne demek? O da derin bir seziş demektir. Sezmek demektir. Öngörüde bulunabilmek demektir. Son zamanlarda popüler oldu bu feraset ve basiret. İşte feraset, işte basiret, işte cesaret, işte adam gibi adamlık. Gerçekten de bir kula hayatın her safhasında lazımdır. Feraset ve basiret dediğimiz şey. Bazen hani akledemeyişimizi basiretin bağlandı diye ifade ediyoruz ya. Ya basiretim bağlandı, nasıl yaptım bu hatayı anlamıyorum. Akledemeyişimiz, fark edemeyişimiz, farkındalığımızı yitirişimize böyle bir isim takmışız ve çok isabetli. Evet, basiretimiz bağlanıyor bazen. Bazen insan gözünün önünü göremiyor ya. Görmesi gerekeni, zahir olanı göremiyor. Abiler, bizim bir ödevimiz, bir meselemiz de ne olmalı? Basiret gözümüzü açmak olmalı, kalp gözümüzü açmak olmalı. Yani bu sohbetin sonunda Allah'ın izniyle kalp gözünü nasıl açacağını öğreneceksin. Ve inşallah bundan sonra da onu muhafaza edersen dört gözle ahirete gideceksin. Eğer açamazsan ne olur? Basiretsizlere ne olur biliyor musunuz? Mahşerde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Bazı insanlar kör olarak diriltilecekler diyor. Ve Allah'a soracaklar, ya Rabbi ben kör değildim ki dünyada. Niye beni kör olarak yarattın? Allah ne diyor ona? Diyor ki sen dünyadayken benim nimetlerime karşı kördün. Sen beni görmedin. İşte Üstad Bediüzzaman'ın şu cümlesiyle mevzuya girelim biraz. İlem eyyühel aziz. Basar masnuatı görüp de basiret sani görmezse çok garip ve pek çirkin düşer. Bu ne demek? Basar göz, masnuat sanat. Yani gözüm sanatı görüyor mu? Görüyor. Herkesin kafa gözü zaten görüyor. Adam diyor ya, görmediklerime inanmam kardeşim. Biz de öyleyiz. Biz de görmediklerimize inanmıyoruz. Gördüğümüz için inanıyoruz. Ama hangi gözümüzle? Akıl gözümüzle, kalp gözümüzle. Bak göz ne yapıyor? Görüyor.
Basar yani göz sanatı görüp de basiret onun perde arkasını görmeyi sağlayan akıl gözü, kalp gözü. Bundaki sanatkarı görmezse ne kadar garip değil mi ya? Adam tabloyu görüyor, ressamı görmüyor. Ya nasıl görmezsin? Gözünün önünde. İşte basiretin bağlanmış diyecek ahirette. Mesela şöyle bir telefon gibi bir teknolojinin mühendissiz olamayacağını anlayabiliyor ama ondan çok daha kompleks, çok daha üst düzey, çok daha derin yazılımlara sahip olan insanın azalarının ve sisteminin yapısını bir mühendisin elinden çıkmış olarak anlayamıyor. Kainatta muazzam kanunlar var. Hayran hayran bunları anlatıyor ama gelip de o kanunları koyan kanun koyucuyu göremiyor. Aurora nedir biliyor musunuz? Kuzey ışıkları. Dünyanın yapısından dolayı ışıklar gözüküyor. O aurorayı görmek spikerin hayaliymiş. O da B B C'de haber sunuyor. Bir gün ona sürpriz yapıyorlar. Hadi seni kuzey ışıklarına götürelim. Onun da tepkisini ölçecekler. Arabadan iniyor. O yeşil auroraları, kuzey ışıklarını görünce kalkıp yeşil ışıklara teşekkür ediyor. Yani senin elhamdülillah deme hissiyatının olduğu yerde Rabbini bulamamış, sanatı görüyor ama gözü sanatı, basar sanatı görüyor ama basireti sanatkarı görmediği için fark edemiyor. Yazara değil de yazarın kalemine teşekkür ediyor. Ne şiirdi be diyor. Şair orada ne kadar öfkelenir değil mi? Veya güler yani. Komik hale düşersin. Acınacak, alay edilecek hale düşersin. Abiler, toplumsal hayatta da bunun karşılığı var. Evet, herkes her şeyi biliyor. Mesele bilmek meselesinin de ötesindeymiş. Mesele basiret meselesi. Şurayla bakabilme, şurayla bakabilme, işin perde arkasını görebilme. Yani şunda muazzam bir işleyiş var abi. Şunun paketini açıyorsun, yarım saat sonra bozuluyor. Ama bunun içinde kalıyor günlerce, bozulmuyor. Ben bunu on gün önce aldım. on gündür bak tazeliğini koruyor. Bakıyorsun gözenekleri var. Muazzam bir kokusu var. Ambalajı var. Bunu saran, ambalajlayan zat ambalaja ihtiyacı bilen bir zat. Ambalaj olmazsa ne olacağını bilen bir zat. Bizi düşünmüş, bizi bilmiş. Mülevvin ismiyle Allah renk vermiş. Allah bunu süslendirmiş değil mi? Müzeyyin esmas. Allah buna şekil vermiş, musavvir esmas. Bakıyorsun içinde bir şifa var. Allah Şafi ismini tecelli ettirmiş. Bunu yemesen de yaşayabilirsin ama sana tattırmak istemiş. Allah Rahmandır çünkü. Rezzaktır çünkü. Rızık vermeyi çok sever ve çok şefkat eder. Kafire de, ateiste de, Yahudiye de, Hristiyana da, zalime de, müşrike de Allah şefkatiyle yarattıklarına bunu yedirmekten lezzet alıyor. Mukaddes bir lezzet. İşte Rabbini tanıttırıyor. Göz bu yüzden buraya konulmuş. Gözü buraya koyanla güneşi oraya koyan aynı zat, anlasana. Hala perde arkasını göremiyor musun? Basiretin mi bağlandı? Çok net, çok zahir. Bağırıyor, la ilahe illallah diye bağırıyor. Allah'tan başka ilah yoktur, göremiyor musun diyor. Kaldırsana perdeyi aradan. Eğer ışık olsa, güneş olsa, göz olmasa ışığın anlamı yok.
Göz olsa ışık olmasa değil mi? Gözün anlamı yok. Bunu buraya takanla, buna flat screen değil de böyle kavisli kornea takan, güneşin ışınlarını tanıyan, fotonların çalışma prensibini bilen birisi, optik ilmini bilen birisi olabilir ancak. Tesadüfün işi nasıl olsun ya bu? Bunun arkasına bunu anlayabilecek, görüntüyü ters görüntüyü düzeltip çevirebilecek, o ilmi yerleştiren, optik prensipleri bilen birisi belli ki. Bu ilme sahip birisi ya. Ve her mahluka kendi ihtiyacına göre göz takmış ve gözün koruyucularını, sileceklerini yerleştirmiş. Hangisini tesadüfe havale edeceksin? Haydi birine tesadüf desen ki o da imkansız. Kombinasyonlar katrilyon çarpı katrilyon hepsi aynı anda mı tesadüfen mükemmel işliyor? Öyle mi denk gelmiş her şey? İmkansız bu kardeşim. Matematiksel olarak imkansız. Baksana şundaki sanata, şundaki lezzete bak. Bunun tadını anlayabilecek dil takmış buraya. Bunun kokusunu anlayabilecek mekanizmayı yerleştirmiş. Eksi otuz beş derecede nefes alıyorsun, artı otuz beşe çevirecek bir klima yerleştirmiş buraya. Ve sonra sana diyor şimdi Allah'ın nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsin? Adam hala kalkıp yalanlamaya kalkıyorsa, bu muhteşem düzene hayran hayran bakıp, kanunlara hayran hayran bakıp, sonra da iş dine gelince yok düzen düzen yok, her şey kaos, karma karışık, tesadüf diyecek kadar ahmaksan Allah seni ahirette nankörlüğüne karşı kör olarak diriltir. Biraz basiret, biraz feraset yeterli. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Müminin ferasetinden sakının diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü mümin baktığı zaman Allah'ın nuruyla bakar. Bu ne demek? Kafirde de göz var. Bundan bahsetmiyor demek ki Allah Resulü. Allahu Ekber. Burada başka bir sır var. Demek ki bizim bu basirete, bu ferasete ihtiyacımız var. Basar masnuatı görüp de basiret sanatkarı görmezse o yüzden çok çirkin düşer. İnsan bu kainatı okumak için gönderilmiş. Çok yeterli bir I Q, çok yeterli bir algı seviyesi var. Herkeste var. Herkes de Rabbini bulacak kadar bir basiret tohumu var. Ama kimse ne yapıyor? Manen kalbini bıçaklıyor. Hançerliyor. Ne ıskaladığını farkında değil. Üç günlük dünyada üç beş dakikalık zevkleri fazla tadabilmek, biraz zina yapıp biraz günahlara dalabilmek için ebediyeti ıskalayan adama ne dersin ya? Namazın zahmetinden kaçıyor, sineğin ısırmasından kaçıyor, yılanın ısırmasına düşüyor. Ebediyeti kaybediyor, cehennemin ağzına atıyor kendini. Namazın da zahmeti aslında yok değil mi yani? Çok az bir zahmeti varsa bedenen, o da ya yemek yemekte, su içmekte, bedeni ihtiyaçlarda nasıl bir zahmet varsa o kadar var. Ama namazda acayip bir lezzet var. Ruhun, kalbin lezzeti var, saadeti var. Şimdi kalp gözünü nasıl açacağız? Bu soruya yavaş yavaş geliyoruz. Çünkü diyor üstad, kalbin sanini, sanatkarını görememesi, onun yaratıcının manen görünmemesi ya basiretin yokluğundandır veya kalp gözünün kör olmasından. Allah Allah, kalp gözü nasıl kör olur abi? Kafa gözünün nasıl kör olduğunu biliyorsun değil mi? Onun çalışma prensibine aykırı bir hamle yap, kör edersin. Kalp gözü de öyledir. Kalp gözünün görmesini sağlayan nuru ona verme. Onu zulmette bırak, karanlıkta bırak. Aynen böyle olur. İşte İmam Zeynel Abidin'in söylediği Allah herkese dört göz vermiştir. İkisini dünya, ikisini ahiret için. Hangi kuluna hayır dilerse ahiret için olan iki gözünü, feraset, basiret gözlerini, kalp gözünü açar ve o hak ile batılı ayırt edebilir. Bu söze geri dönelim. Ya bunu kendinden mi söylemiş imam? Allah kulları arasında ayrım mı yapıyor? Allah bazı kullarının hayrını diliyor, Onların kalp gözünü açıyor. Bazı kullarının hayrını dilemiyor, onlara bir şey yok. Böyle mi durum? Bakın Enfal suresi yirmi dokuzuncu ayete gidelim ve delilimizi orada bulalım. Ey iman edenler diyor Allah. Eğer Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız, takva üzere olursanız, müttaki olursanız o size iyiyi kötüden ayırt edecek bir anlayış verir. Yece'alehum furkana. Furkan ne demek? Hak ile batılı ayırabilmek değil mi? İşte şehadetle başlayan serüvenin, iman adını koyduğumuz bu serüvenin aslında kalp gözünün basamaklarıdır. Basiret gözünün basamaklarıdır. Ferasetin basamaklarıdır. Ne diyor? Tekrar ayeti anlayalım. Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız, takva üzere olursanız. Takva ne demek? Günahlardan sakınmak demek. Takva deyince herkes şeyi anlıyor. Çok namaz kılmak. O ameli salihtir. Takva nedir? Takva günahlardan sakınmak, içtinab etmek demek. Eğer Allah'a kalbinizde bir haşyet, bir sevgi içerikli korku taşırsanız, onun büyüklüğüne, azametine karşı, onun sevgisini kaybetme korkusu diyebileceğimiz havf taşırsanız, bir haşyet taşırsanız ne diyor? O sizi iyiyi kötüden ayırt edecek bir anlayış verir. Ve sizin kötülüklerinizi örter, sizi bağışlar. Allah büyük lütuf sahibidir. Allah bir kuluna nimet vermek istediğinde ona hikmet verir. Bir başka rivayette bu değil mi? Kime hikmet verilirse hayran kesire. O büyük bir hayra kavuşmuş. Allah hepimize hikmet bahşetsin. Özellikle müminin şu zamanda, şu asırda yaşayan müminin ferasete, basirete çok ihtiyacı var. Hikmete çok ihtiyacı var. Değil mi? Akılsız Müslüman düşmandan daha zararlı. Farkında değil. Kendine ve çevresine zarar veriyor. Her söze inanıyor mesela. Dinini araştırmıyor mesela. Esas feraset eksikliği ayette de öğrendiğimiz üzere günahlara dalıyor mesela. Ahiretine çalışmıyor. Esas musibet nedir? Dine gelen musibettir. İnsan dünyada kolunu bacağını kaybeder, işkenceye uğrar. Allah muhafaza en sevdikleri gözünün önünde işkenceyle öldürülebilir. Bunların hepsi ağır musibetlerdir. Daha büyüğü nedir? Dine gelen musibet. Çünkü dünyalık musibet yirmi otuz sene ilgilendirir. Dine gelen musibet ebedi hayatı ilgilendiriyor. Orada zarara uğramak, yani namaz kılmamak, oruç tutmamak, Rabbe iman etmemek, imani problem yaşamak belki milyonlar sene, belki ebedi azap sebebi olacak. O yüzden dine gelen musibet en büyük tehlike. Bundan sakınması lazım. Azıcık aklı varsa adamın, değil mi? Nefsime söz geçiremiyorum. Azıcık feraset, azıcık basiretle söz geçirirsin kardeşim. Her şeyi biliyoruz değil mi? Bu bilmekle alakalı bir şey değildir. Bu fıtridir. Yaşamakla alakalıdır. İmani olarak ilmen bir şeyler öğrendiğimizde, bunu ibadet hayatına geçirdiğimizde imanı çiviliyoruz, sabitliyoruz, çakıyoruz. Her bir secdemiz başımızı çekiç yapıp istikamet çivisini secdeye çakmaktır. Öyle böyle yerleşiyor. İmanlaşıyoruz, içselleştiriyoruz. Bu sohbetler, bu dersler taklidi olan imanımızı, anadan babadan görme, kopya, kopyala yapıştır imanımızı hakikate çeviriyor. Neden namaz kıldığını anlıyorsun. Neden kılman gerektiğini anlıyorsun. Rabbinin senden ne istediğini öğrenmeye başlıyorsun. Bu da ne oluyor?
Seni ibadete sevk ediyor. Yaşamaya başlıyorsun. Yaşadığın zaman iman içselleşiyor. Dem ve damarlarına işliyor. O zaman sen farkında olmadan feraset ve basireti gösteriyorsun. Ve sen günahlardan sakındıkça Allah sendeki basireti, feraseti arttırıyor. Olayların öngörüsünü Allah sana yerleştiriyor. Seni sevk etmeye başlıyor. Doğru kararlara, doğru adımlara seni sevk ediyor. Sen farkında olmadan iktidar ve ihtiyarının haricinde, iradenin dışında Allah seni götürüyor. Buna dair rivayet ne? Her kim benim sevdiğim bir dostuma, bir kuluma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim diyor Allah. Kulum bana kendisine farz kıldığım şeylerden daha hoş olan bir şeyle yaklaşamaz. Kulum bana nafile ibadetlerle de yaklaşmaya devam eder. Yavaş yavaş Allah Resulüne benzemeye çalışır. İlmen kendini, imanen kendini geliştirmeye başlar. Sohbetlere gelir ve birilerini getirmeye başlar. Kendini infaka teşvik eder. Allah için dünyadan vazgeçmeye başlar. Dünya sevgisini kalpten çıkartacak adımlar atmaya başlar. Derken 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 Allah'a yaklaşmaya hızla devam eder. Nafilelerle, yani farzların üstüne bir şey koyarak Allah'a yaklaşmaya devam eder. Ve Allah ne diyor? Sonunda ben onu severim. İşte o zaman onun işiten kulağı, gören gözü, sımsıkı tutan eli, yürüyen ayağı olurum diyor. Ne demek bu ya? Yani sen artık iradenle yorulma. Allah seni sevk ediyor. Seni günahlardan koruyor. Seni hayırlara teşvik ediyor. Seni salih ve güzel insanlarla karşılaştırıyor. Hayırlı insanlarla karşılaştırıyor. Hayırlı ortamlara seni sokturuyor. Benden bir şey isterse bunu ona mutlaka veririm. Öyle yakınlaşmış oluruz onunla. Bana sığınırsa onu mutlaka korurum. Hangimizin Allah'a sığınmaya ihtiyacı yok? Hepimizin var. Allah Resulü diyor ki ümmetimden kalp gözü açık, ilham sahibi kimseler vardır. Ömer bunlardandır. Hazreti Ömer'in yani birinci özelliği nedir dersen herkesin aklına adalet gelir. Değil mi? İkinci özellik hikmet gelebilir. Şecaat, cesaret gelebilir. Hangisini sayarsan say Hazreti Ömer'e bu özellikleri Allah korkusu yerleştirmiştir. Hazreti Ömer'in temeldeki dinamiği Allah korkusudur. İsterseniz hayatını açın okuyun. Ben ne zaman okusam hep aynı kanaate varıyorum. Allah korkusu had safhada onda. Hepimizden daha şiddetli bir derecede. Çünkü iman etmiş, çok kuvvetli iman etmiş. Öyleyse bizim Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kalp gözü açık kimseler ümmetimden vardır, Ömer de bunlardandır demesi Ömer'in salikine bizi sevk ediyor. Akıl gözünüz ve kalp gözünüzle, kafa gözünüzle gördüğünüzden daha kuvvetli görün. O zaman sizin de kalp gözünüz açılmış demektir. Ve ne diyor Hac suresi kırk altıncı ayet? Bu inkarcılar biraz olsun yeryüzünde ibret nazarıyla gezip dolaşmazlar mı? Eğer böyle yapsalardı belki bu sayede akledip duygulanacak, kalplere ve gerçeği duyacak kulaklara sahip olacaklar. Ne var ki kör olan başlardaki gözler değil, gerçekte kör olan sinelerdeki gönüllerdir. Şu gönülde kör olur muymuş? Bak oluyormuş işte. Mevlana diyor ki kalp gözünü neyi köreltir? Neyi körleştirir? Köpeğe bile kemik attığında yemeden önce koklar diyor. Ey kul!
Sen de haram lokma yeme. Önüne gelen lokmayı önce bir tart, haramlık var mı bunda diyor. Haramlık varsa azaların sana itaat etmez, kalp gözün körelir. Ömer bin Abdülaziz de böyle söylüyor. Kişi diyor haramlara el uzatırsa bilsin ki haramlar bir ateştir. Onu ancak kalbi ölüler el uzatır. Şu kulaklarım şu kürsüden inince bir hafta içinde tekrar kürsüye çıkana kadar onlarca farklı meslek gruplarından, farklı ortamlardan haram lokma hikayesi duyuyor ki artık kalp gözü kör olmayan kim var diye insan merak eder olmuş. Rabbim bizim gözlerimizi açsın, bizi hakka nigahban eylesin. Nasıl bir atlı bu arada feraset buradan geliyor. Faris atlı kimse demektir. Nasıl böyle bir takım sezgilere sahiptir atı yönlendirirken biz de nefsimize binmişiz, onu bir at gibi sürebilmeliyiz. Yoksa nefis bize binerse ferasetin tam tersi bir süreç başlar. Ama Allah günahlardan sakınanlara, takva üzere olanlara bu yardımı yapıyor. Rabbim bizden de yardımını kesmesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davamin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.